Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizlerle beraber arkadaşlar odamı düzenleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi birazcık dağınık. Eşyaların yerlerini falan değiştirebiliriz belki. Buraları da değiştiririz belki. Bilmiyorum ya. Buralar falan var arkadaşlar. Böyle her yeri düzenleriz. O zaman geçelim videoya.
Tearing out, tearing out pieces of me to replace the broken pieces of you. Tearing out, tearing out pieces of me to replace the broken pieces.
Okay.
Arkadaşlar acaba birazcık sade mi oldu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Neyse arkadaşlar, burası bitti. Halı da ekleyeceğim. Hemen gidip kilerden halı alalım. Eh, arkadaşlar buldum ama çok yoruldum. Evet. Gidiyoruz odamıza. Geldik arkadaşlar. Seriyorum. Arkadaşlar biraz olmadı gibi ya sanki. Her neyse yani artık olduğu kadar. Diğerlerini yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bugün videomu kısa kesiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İleride iki gün sonra veya bir gün sonra kuzenlerimle beraber yeni videolarla buluşacağız. Görüşmek üzere.